Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 27 Haziran haftasında Aslan Burcu neler yaşayabilir onları anlatacağım. Videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili bilgi almak için Astrolog Çınar Alsancak isimli kanalımdaki videolardan yararlanabilirsiniz. Evet, bu haftanın enerjisi gayet güzel bir yolculuk olabilir. Efendime söyleyeyim, yeni bir maceraya atlayabilirsiniz. Bugüne kadar cesaret edemediğiniz parayla ilgili bazı konularda fazla cesur davranabilirsiniz. Kendinizi güvende hissetmek adına gücünüzü ortaya koyacak çok önemli bazı hamleler gerçekleştirebilirsiniz. Valla ben size bir şey söyleyeyim mi aslanlar? Valla bu hafta aşk konusunda, para konusunda, kendi hayalleriniz konusunda, idealleriniz konusunda çok ciddi adımlar ya da bu hafta çok eğlenceli, keyifli, hayattan zevk alan ve şöyle söyleyeyim, kendi parasal ya da fiziksel anlamda kendinizi güvende hissetmek adına da önemli fikirlerin gelişebileceği, önemli adımların atabileceği, yeni fırsatların doğabileceği güzel bir zamandan geçiyorsunuz, bilginiz olsun. Hadi bakalım güzel şeyler de olsun. Evet, yalnızlara bakalım. Aşk var mı aşk? Hayda. Şimdi ay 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 ay, ne yapacağım ben size ya? Hah, iyi bari. Oo, güzel. Hadi bakalım. Şimdi pazartesi, salı ve çarşamba, hatta perşembeye kadar olan süreçte 1. Geçmiş yaraların tekrar gündeme gelmesi. 2. Geçmişte yaşadığınız bazı durumlardan kurtulmak için önemli çabaların olduğu. 3. Kendinizi fazla takıntılı ve değersiz hissettiğiniz, böyle hayata küstüğünüz perşembeye kadar böyle olumsuz negatif etkilerin içerisinde kalıyorsunuz. 4. Perşembeden sonra evet, güdüsel olarak ben böyle bir insan değilim, ben bir aslanım, güneş gibi parlarım gibi kendinizi motive etseniz de böyle gelgitli, hani biraz toparlanıyorum ama o depresyon, o melankolik tavır devam ediyor gibi duruyor. Ama hiç ummadığınız bir anda hafta sonu öyle güzel bir ilişki fırsatı karşınıza çıkacak ki bu sefer ulan ne oluyor? Hani bak ben bütün hafta bu kadar depresyondaydım. Bir anda karşıma böyle bir şey çıktı. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Şudur budur gibi durumlarla kendiniz bile inanamayacaksınız. Bir duygusal karmaşanın içerisine gireceksiniz. Çünkü hiç beklemediğiniz bir anda Aşıklar ve araba kartı, savaş arabası, çok severim bu iki kartı. Çünkü emek harcanarak elde edilmiş başarıyla aşkın kendisi, ruh ikizini bulma, bütünleşme, ondan sonra gerçekten hayattan keyif alabileceğin, sohbet edebileceğin, hani tamamlanma enerjisini gösterir aşıklar doğru. İşte bu kadar güzel bir anda hızlı hayatınıza giriş yapacak bir insan, ya ben çok konuştum besliyorum, <laughs> kusura bakmayın. Bir insan kafanızı allak bullak edecek. Yani burada gerçekten samimi mi değil mi, şöyle mi böyle mi bir alt üst oluş enerjisi söz konusu görünüyor, haberiniz olsun. Ve yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, bu hafta güzel başlıyorsunuz, açık söyleyeyim, ama size yetmiyor. Karşı tarafta çok güzel iletişim kuracaksınız, güzel vakit geçireceksiniz, yemeğe mi çıkarsın, tatil planlarımı yaparsın. Bir şeyler söz konusu olacak ama çarşambadan sonra kişinin kendi, karşınızdaki insanın kendi hayatındaki bazı düzensizlikler nedeniyle sizden bir tık uzaklaşması ya da nasıl diyeyim, böyle kendi hayatıyla ilgili sorunlarla uğraşması bir anda sizi yine alt üst edebilir. Ama bu sefer madem böyle bir diyaloğa hani ihtiyacı var ya da böyle bir uzaklaşma ihtiyacı var, birazcık mola verelim, birazcık böyle o da kafasını dinlesin, ben de kafamı dinleyeyim gibi kendinizi geri çekebilirsiniz. Normalde çok doğru bir davranış ama kartlara göre bu hafta kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Çünkü eğer ki üçüncü şahısların etkisi olduğunun şüphesini yaşıyorsanız da Perşembe ya da Cuma günü siz bunu öğreniyorsunuz. Resmen bu ilişkiniz bu hafta kökten bitiyor arkadaşlar. Bayağı canınız yana yana sırtınızdan hançerlenerek bu ilişki bu hafta bitiyor. Çok güzel başladı. Her şey mükemmel ama siz evet iyiye doğru toparlanıyoruz derken bir anda her şey bitebilir. Bir anda kesinlikle hani bir daha da dönüşü olmaz. Bakın açık söyleyeyim. Bu hafta yaşanacak bir şeyin gerçekten tamamen kaderinizde olmayacağını, artık kaderde bu ilişkinin bitmesi gerektiğini anlayacağınız bir sürece geçirebilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Çünkü bir süredir gelgitli, bir süredir bir türlü iyileşmeyen noktalar varken bir anda hani nasıl diyeyim size, evet bir bakıyorsunuz her şey çok güzel, sohbetler, aşk cümleleri, her şey. Ertesi günü uzak, mesafeli, ne yapacağını bilmiyor. Ona soğuk davranıyor. Ertesi günü gene iyi, ertesi günü gene şey. Böyle gelgitler varken siz ne kadar iyi niyetli, siz ne kadar böyle alttan alan konuşmalar yaparsanız yapın, karşı taraf bitirmek gibi bir durumla sizi karşı karşıya bırakabilir. Hatta kalkıp da ben başkasına aşık oldum bile diyebilir. Çünkü şu kart beni çok korkuttu, açık söyleyeyim.
Yani kupa elçisi ve kupa elçisinden sonra kader çarkı ters gelmiş, kılıç onlusu gelmiş, değnek onlusu gelmiş. Hani bir şeyler bitiyor, sırtından bıçaklanıyorsun falan filan. Evet, kötü şeyler söylüyorum ama yani bu bitişin de bazen bir hayrı vardır. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Evet, biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda evet, bugüne kadar cesaret edemediğiniz bazı beklentilerinizi açma konusunda bir insandan destek alarak sanki konuşmalarınızı yapacaksınız. Ama değişen bir şey şu an için olmayacak. Ve belki gelecek olan olumsuz haber, yani sizin beklentilerinizin karşılanmayacağını söylemeniz sizi bir ikileme sokacak. Hatta ayrılabilirsiniz, yer değiştirebilirsiniz ya da bazı sıkıntılarla kendinizi şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim? Kendinizi başka tarafa yönlendirmek için yeni çözüm yolları bulmak adına çaba harcayabilirsiniz. Küçük esnafa baktığımızda evet, para gelişi var, gerçekten var. Hani ama yeterli gelmiyor. Yani borçlu, hani boyumuzu fazla mı, ayağımızı yorganına göre uzatamadık mı, evdeki hesap çarşıya mı uymadı? Bayağı bir allak bullak olduğumuz durumlarla karşı karşıya kaldık gibi de görünüyor. Buna birazcık dikkat edelim arkadaşlar. Büyük esnafa baktığımızda evet, siz de bazı sıkıntılarla bu hafta özellikle pazartesi, salı resmi evraklarla ilgili ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama cuma gününe kadar bunların üstesinden gelebilecek duruma geliyorsunuz. İş bulmak isteyen arkadaşlar için salı, salı yani <laughs> başka gün hani belki de pazar yapacağın bir şeyin faydasını diğer zamanda göreceksin gibi duruyor. Aile ve dostlarla olan ilişkilere baktığımızda evet, bu hafta bir para konularında bayağı tartışmalar var. Birazcık para alışverişine ya da aileden bir destek alıyorsanız birazcık harcamalarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ev, emlak, arsa konuları, miras konuları, araba alma isteğiniz falan, bunlardan birazcık uzak durun bu hafta. Hakikaten yoksa kaş yapayım derken göz çıkarabilirsiniz. Bunlara biraz dikkat edin. Aslanlar, bu hafta siz beni gömeceksiniz. Ben sizi gömüyorum. Siz de beni <laughs> karşılıklı linçleşeceğiz ama kartlar ne diyorsa ben onu anlatıyorum size. Ve bu hafta depresyon, stres kaynaklı rahatsızlıklara lütfen dikkat edin. Tavsiye ederim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.